Karacabey'de, 31 Mart akşamı zafere en yakın iki adaydan biri olan Gönül Avil, gençlerle birlikte. Cumhuriyet Halk Partisi Karacabey Belediye Başkan Adayı Gönül Avil, iftar sonrası kafede gençlerle bir araya gelerek, neşeli sohbetler etti. Gençlere gelecekleri için çalışacağına söz vererek, destek istedi. Ayrıca Avil, 31 Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala bazı kişilerin, Avil'i güçsüz göstermelerine istinaden, kendi sayfasında iddiaların aksine şu şekilde açıklamalarda bulundu.
Bazı partilerde Bozbey'le birlikte çalışacağına dair söylemler duyuyoruz. Eminim sizlerin de kulağına geliyormuş. Neler söylemek istersiniz?
Mustafa Bozbey gücü olan biziz. Diğer partilerin Bursa'da gücü yok. Mustafa Bozbey'in de Karacabey'deki tek ortağı biziz. Sizlerden ricamız 31 Mart'ta sandıkta bu iki adaya güven oyu vermeniz. Siz bize bir kez güven oyu verin. Bizler 5 yıl sizlerin yanında olarak sizlere hizmet etmeye